Evet, herkese merhaba. Ee, bu bölümde size Dying Light ikide nasıl sınırsız sıra dışı kasıldığını göstereceğim. Biz şu binadayız haritada. Tam olarak şu bina. Karanlık bölgede bu binadayız. Burada şu patlangaç var, tamam mı? Bu patlıyor böyle yaklaşınca, biliyorsunuz. Gördü beni, patlayacak. Sonra ses oluyor. Ses olunca bu sese gelen yaratıklar geliyor sürekli. Bunlar gel geldiğinde de biz bunları öldürüyoruz. Sürekli böyle sınırsız şey kasabiliyoruz. Bakın geliyorlar, seslerini duyuyorum. Yukarıdalar, geldiler. Böyle oyunu sürekli kısır döngüye sokup, daha bir kere daha geldi patlangaç. Patladı. Sırf burada şu marazlı hatırat sıra dışı diyor ya, sırf onu kasabilirsiniz. Size bunu rehber videosu olarak çekmek istedim. Gösteriyorum şimdi de. Bakın görüyor musunuz? Sıra böyle mesela hep spawn oluyor bunlar da. Bunlar da sınırsız şey kaynağı. Oyunun bug'ı diyebiliriz aslında ama kasmak için de güzel bir yöntem yani. Evet, bu video böyleydi. Bakın yine spawn oldu patlangaç. Bu videoda size oyunun bir bug'ını gösterdik. Kasmak isteyenlere e, duyurulur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.